Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü çalışmamı göstermeden önce bir konuya değineceğim. Geçen videoma hatırladığım kadarıyla bir iki tane yorum gelmişti dikkatimi çeken. Kısıtlı moda mı ne almış? Cevap da veremedim, kütüphanedeydim. Yani veremedim cevap. Bir arkadaşımız şey demişti. Neydi? Ha, işte çalışma verimin çok kötü falan, yani çok verimsiz falan demişti. Öncelikle yani görüşünü belirttiği için teşekkür ediyorum. Yani sonuçta bir görüş belirtiyor. Yani nedeninin ne olduğunu söylerse memnun olurum. Geçen videoya ben cevap yazamadım, yani kısıtlı mod falan diyor. Hiçbir şekilde yorum atamıyorum. Bu videonun yorumlarına yazarsa sevinirim. Öncelikle yani ben yani bu aldığım, yani bu programla aldığım verimi geçen senenin %50'sini alamadım yani. Gerçekten bu seneki çalışmam gerçekten bayağı verimli gidiyor yani. Bir verimsizlik yaşamıyorum yani, bilmiyorum. Belki o arkadaşımız belki şeyden dolayı demiş olabilir. Hani biraz fazla ders koyuyorum. Hani hepsini bir anda akılda tutmak nasıl olur? Tabii o ona göre demiş olabilir. Olabilir öyle şeyler. Herkesin aynı fikri olacak diye bir şey yok. Neyse uzattık bayağı. Öyle yani yorumlara yazarsa sevinirim. Öyle başka aklıma gelen bir şey yok ya. Yani ben geçen sene programsız çalışıyordum. Yani çok fazla program yapmıyordum yani. Yani geçen seneye göre böyle program yapmak bana gerçekten çok iyi geldi. Yani mesela program yapmasam yarın ne çalışacağım, işte aklıma şey geliyor. İşte ne bileyim TYT matematik çalışacaksın. Yok ya da geometri mi çalışsam, yok fizik mi çalışsam, yok kimya mı çalışsam. Bu sefer onları çalışsan öbür kalan dersler ne oluyor? Böyle program yapıyorsun. İşte bir gün bunu çalışacağım, bir gün onu ilerleteceğim. Böyle daha sistemli ve düzgün oluyor. Bir de bunu eklemek istedim. Aklıma geldikçe şey yapıyorum zaten. Ha, bir de bir yorum daha vardı. E, mikro orijinal çöz demiş. Mesela orijinal var böyle ya, orijinal var. Mikro orijinal çöz demiş. Yani orijinalde bir testte zorlanmıştım ya. Yani ben geçen sene mikro orijinal çözmüştüm. Yarıda bırakmıştım. Gerçekten yani bana basit geldi. Ondan sonra 3-4-5 aldım. 3-4-5'ten işte ilerlediğim yere kadar çözdüm. 3-4-5'i kitabın yarısından fazlası boş. Ama işte şu anda olduğum yerleri dolu. O yüzden orijinalden çözüyorum. Yani 3-4-5 orijinal. Hani daha yani ne olabilir yani bilmiyorum. Mikro orijinale gerek yok bence. Hala da evde şu an duruyor mikro orijinal. Geçen sene az bir şey çözdüm bıraktım ya. Bana basit geldi. Yani mikro orijinal kadar seviyem o kadar geometride kötü değil yani. Yani tam orta seviyeyim diyebilir miyim?
Bence diyebilirim ya. Yani sarı testlerde hiç zorlanmıyorum orijinalin. Mavi testlerde biraz zorlanıyorum. Daha tabii pembe testleri çözmedim. Yani öyle. Niye bu kadar uzattım ya? Vallahi çok fazla uzattık. 3,5 dakika oldu, daha hiçbir şey göstermedik. Neyse. Şöyle göstermeye başlayalım. Evet, şöyle. 8 saat 10 dakika çalıştım. Programı da bu sefer tamamen hepsini yaptım. Çok da uzatmadan göstereyim. Limitin paragraf denemesini çözdüm. Lan adamların ilk denemesi bile zor ya. 7 yanlış geldi ya. Çok fazla ya. Vallahi bir sıkıntı kardeşim ya. Şöyle. İlk zaten 5 yanlış. Mesela şuralarda odaklanamamışız büyük ihtimal. Sonrasında ufak tefek yanlışlar geliyor. 2 yanlış geliyor. Daha sonra gelmiyor. Böyle. Bu böyleydi. Atalım bunu. Problem çözdük. Nerede kalmıştık? Ha, şurada kaldık. Şöyle. Ulan şu sayfada şu 4 soruyu da yapamadım ya lan. Vallahi. Ondan sonra şuralara geldik. Buralar kolay zaten. Buraları yaptım. Sonra buraları da çözdük. Bitti. Problem de böyle. Yani bence iyi durumdayım ya. Gerçekten daha yani problemlere hani geldiğimde, TYT Matematik'te problemlere geldiğimde daha da iyi olacağımı umuyorum. Şimdiden böyleyse daha da iyi oluruz ya, bilmiyorum böyle. Yani ne için çalışıyoruz? Hani iyi olmak için çalışıyoruz sonuçta. Hani yani 7-8 saat masa başında duruyoruz yani. Yani bunları boşuna mı yapıyoruz yani? Niye verimsiz olsun ki? Onu anlamadım ben hala. Kafama takıldı lan. Nasıl verimsiz çalışıyor olabilirim bilmiyorum ki. Yani daha nasıl olabilir yani bilmiyorum. Yani 4 saat mi çalışayım, ne yapayım? Anlamadım ki. Kafama takıldı durdu şu şey ya. Şöyle kimyadan da bu kimyasal türler arası etkileşimler hallettim. Ya şey yani konusunu dün halletmiştim de soruları kalmıştı. Sorularını çözdüm şöyle. 4, 5. Bu sefer 5 testi tamamen bitirdik. Çok sıkılmadım ya, bu konu iyiymiş yani, sıkıcı değil yani. O atom periyodik sistem çok sıkıcıydı gerçekten. Şimdi Türkçe'de ne yaptık? Türkçe'de şöyle ya şöyle. Heh. Sıfat nerede? Sıfat, sıfat. Sıfat neredeydi ya? Ha şey burada isimin testleri varmış. Ben bunları hiç görmemiştim. Bunları çözdüm. Ondan sonra sıfata geçtim. Sıfatı tamamen konu olarak bitirdim. Bitirdim mi? Ha evet, bitirdim, hatırladım şimdi. Bitirdim. Testlerini çözdüm. Zamirlere geldik. E, Yarın 3-4-5'ten çözeceğim. Test olarak çözeceğim ve bir de konu olarak da ilerleyeceğim. Yani öyle ya. Geometride ne yaptık? İşte yani bu kitap gerçekten bayağı güzel ya. Yani beğeniyorum. Şöyle şuradan başladık. Şöyle. Yo, burayı dün mü yapmıştık ya? Yo yo, burayı bugün yaptım, doğru. Bugün yaptım. Şu soru iyiydi bayağı. Bu soru da iyiydi. Bu ikisini yapamadım. Şurada da toplama hatası yapmışım. Yani bilmiyorum nasıl bir şey öyle, nasıl öyle oldu bilmiyorum. Ondan sonra şu soruyu da yapamamıştım. Onun dışında üçgende açı bitti. Şurayı sonra çözeceğiz. Dik üçgen var. Böyle dik üçgende yarın çözeceğim. Öyle. Kitap güzel ya. Şöyle atalım. Sonra en sonda bunu yaptık. Şey çözdüm. Yani bölme bölmeyi bitirmiştim son olarak. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu kadar. Günüm böyleydi. Ya gerçekten yani yaptığım çalışmadan hani şey demiyorum. Ya bir şeyden pişmanlık duymuyorum yani. İçime siniyor yaptığım çalışma. En önemlisi de bu. Böyle. Günüm de böyleydi. Biraz çok fazla uzattım videoyu ama yani geçen videoda iki şeylerden dolayı. Öyle. Videoyu kapatayım. Seviliyorsunuz. Gene görüşlerinizi yorumlarda bildirin. Yani sonuçta kırıcı olmadığı sürece yani görüşlerinizi yorumlarda bildirebilirsiniz. Öyle. Neyse çok saçmaladık ya ama neyse hadi kapatıyorum, hadi görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz, bay bay.